Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tavuk sarma şiş yapacağız. İster misafir sofralarına, ister kendi sofralarınızda rahatlıkla servis edebileceğiniz lezzette. Malzeme listemiz açıklamalar kısmında var. Hazırsanız başlayalım. Tavuk sarma şiş için malzemelerimiz iki adet tavuk göğsü, yaklaşık olarak yedi yüz elli gram geldi arkadaşlar. iki diş sarımsak, baharatlarımız bir bir buçuk tatlı kaşığı tuz, iki çay kaşığı köri, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığına yakın karabiber, bir çay kaşığına yakın pul biber ve bir çay kaşığı kekik. Tuz ve baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak da tavuklarımızı geçirmek için çöp şiş. Öncelikle tavuklarımızı doğramakla başlıyoruz. Tavuklarımızın üzerine elimizi bastırıp ince dilimler halinde kesiyoruz. İnce ince dilimlediğimiz tavuk göğsümüzü uzun şeritler halinde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, çöp şişlerimizi bu şekilde ince şeritler halinde kestik. Şimdi hazırlamış olduğumuz tavuklarımızın üzerine baharatlarımızı ekliyoruz. İki diş ince ince kıyılmış sarımsağımızı, sarımsak kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Ben lezzet kattığını düşünüyorum. Ve son olarak da üzerine zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Tamamıyla göz kararı arkadaşlar. Çok fazla yağlı da olmayacak, çok kuru da olmayacak. Karıştırıp yağ miktarını kontrol edebilirsiniz. Sosumuzla tavuklarımızı iyice harmanladık arkadaşlar. Yağını kontrol ettik. Az geldikçe üzerine biraz daha ekledik. Gördüğünüz gibi ne çok yağlı ne çok kuru bir sos elde ediyoruz. Eğer vaktiniz varsa tavuklarınızı sosun içerisinde bir iki saat dinlendirirseniz çok daha lezzetli olur. Ama eğer vaktiniz yoksa hemen çöp şişlerimize takıp pişirebiliriz. Şimdi tavuklarımızı çöp şişlerimizi takma işlemine geçebiliriz. Şeritlerimizden bir tanesini alıyoruz arkadaşlar. Kendi etrafında doluyoruz. Ve bitiş yerinden çöp şişimizi takıyoruz. Ben üç tane takacağım arkadaşlar. Daha fazla da takabilirsiniz dilerseniz.
Tavuklarımızı sarmal bir şekilde şişlerimize dizdik arkadaşlar. Büyük olan parçaları bu şekilde üçerli dizdim. Küçük olan parçaları ise dörderli bir şekilde dizdim. Şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. Tavamızı iyice kızdırdıktan sonra içerisine az bir miktar sıvı yağ koyacağız arkadaşlar. Daha sonra tavuklarımızı yüksek ateşte mühürledikten sonra kısık ateşte güzel bir şekilde pişirmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, sarma tavuk şişimiz hazır. Yanında arpa şehriyeli pirinç pilavı ve garnitürler yaptım. Dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz ama tadını beğeneceğinizden hiç şüphem yok. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Daha güzel lezzetlerde buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.